Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi boz.
İnsan bir şey söyle. Sevmek dedin, sevmedik mi? Aşka boyun
O onu dedi, bu bunu dedi, sen sustun mu ki? Bana
Gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun.
Günahıma girme. Gıybet çekemiyorlar bizi, kıskanıyor. Hangi kitaptan ezber bu? Miş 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 de boş boş boş.
Büyük bir şey orba yalan, yalan.
Yazışıyorum bak biriyle, onu hiç görmemiştim. Birden
Amacım var, umutlarım var. Sen de senin taşıdığın art niyet.